E yemin dendi. İndiriyoruz böyle salak gibi.
Oğlum herhalde böyle içinden okunan bir şey.
Ha şu an...
Sübhaneke gibi.
Ha şu an onlar oku ediyorlar yemini. Ha.
Kral Arthur, Yuvarlak Masa Şovalyeleri yeminini okumanı bekliyoruz.
Okumamızı mı bekliyorsunuz? Ben nereden Allah aşkına ben ne bileyim yemin nedir ya? Ben bu kadar insana yemin mi ettim? Ha geri mi yemin ediyorum? <clears throat> Yeminim var, yeminim var. Yeminim var, yeminim var. Senden başka sevemem yar. Senden başka sevemem yar. Adını yazdım yollara. Adını yazdım yollara. Bizi bekler yarınlar. Bizi bekler yarınlar. İyi dersler arkadaşlar. Sağ ol. Siz de sağ olun. Abi ne diyorsun? Neyi kes ya? Bin tane adam var. Kimi keseyim burada ya?
Yemini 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 kes.
Ha yemini kes. <clears throat> Oldu sağ ol. E tamam yemin ettik. Hazine de yok madem.